Tamam, görüşürüz. Allah'a emanet ol. Kendine has bak. Almanya'ya, Mannheim'a selam olsun Trabzon Karlıköy'ünden. Antenleri yak da gel.
Tamam inşallah, hadi bakalım. İki birdeyim kardeş. İki gönül yaksın. Alfa yirmi sekiz Karabina Adem. Record break break. Şaban Baba. Turşucu Cengiz orada mı? Turşucu Cengiz. Aleyküm selam Bayram abi, sağ ol. Var ol inşallah. Sen de selam versin zaten az önce. Var ol inşallah. Uzun Göz. Evet, Yakan Uzun da sizlere selamları var. Manavgat Yakan operatör Özcan Ödemiş Turgut abi sizlere çok selamı var. Karşı adına Karaoğlu adına sizlere selamlarım Herkese. Mobil Germanya.
Gökhan'a çok selam söyle Alfa yirmi sekiz. Gökhan'a çok çok selam söyle. Turgut abiye, Ödemiş'e.
Bayram abi bu arada Adem, Adam Adem'in de sizlere selamları var. Ee, Trabzon, Karabina Adem'in de sizlere selamları var. Görüşürüz. Çok çok selam ediyorum. Evet, Frekansalar sesimizi duyan istasyonlar. Alfa yirmi sekiz Mobil Germanya.